Gel Orkun, gel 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 abi gel.
Abi açıdan geliyor, gözünü seveyim. Gel gel. Bak tepeden rahat.
Seni yedi bura. Ablam kanını etini yedi bura. Hazır mıyız?
Hazırız arkadaşlar.
Aslında hani nedense boş. Tam bir yıl önce, daha önce göz göre göre gelen bir katliam yaşandı burada. 7 işçi arkadaşımızı, kardeşimizi göz göre göre burada öldürdüler. Duruşma salonunda gencecik bir arkadaşımız başörtüsünü düzelttikten sonra söyledi, yinelemek isterim. Hiçbir işin doğasında ölüm yoktur. Hiçbir işin doğasında ölüm yoktur. Risk vardır, tehdit vardır, önlem vardır. Buradaki işveren için, Coşkunlar için ve Türkiye'nin pek çok yerindeki işverenler için işçi canı önemsiz bir ayrıntı. İş yerleri için neredeyse bir sarf malzemesi. 2009'da, 2010'da, 2011'de, 2012'de, 2013'te, 2014'te patlayan ama hiçbir hukuki sonucu olmadığı için aynen devam ettikleri bir işe 7 işçinin canı pahasına durmak zorunda kaldılar. Davamız kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diyedir. Pek çok film çevrilmeye çalışılıyor, pek çok dolap döndürülüyor. Bunların hiçbirine, para teklifine, tehdide boyun eğmedi bu insanlar. Boyun eğmeyeceğiz. Ateş düştüğü yeri yakar. Bu insanların acısını hiçbir şey hafifletmez. Ama bu insanlar kendi acılarını sağaltmak için değil sadece, başka hiç kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diye uğraşıyorlar. Gülşah.
Bizim için çok acı, hakikaten acı bir gün. Bir yıl önce ailelerimiz buradaydı ve umutla bekliyorlardı. Hepsi yakınlarını burada beklediler. Buranın önünde beklediler. Onlara şunu söyleyemedi. Günlerce bekleyenler var ailelerden. Kimse şunları söyleyemedi. Şu yüzden öldü, sizin yakınlarınız öldü diyemediler. Burada 15 gün, bir hafta bekleyenler var. Her gelen geçen ambulansa acaba yaralı kurtuldu mu diye baktılar. Ailelerimiz dünü tekrar yaşıyorlar. O güne tekrar döndüler ve keşke alabilseydik diyorlar. Evet, bizim şeyimiz bu, asıl hesabımız bu. Biz canlarımızı keşke buradan alabilseydik. Ambulansların içinde bulsaydık onları. Yaralıların arasında bulsaydık. O umudumuz vardı bizim. O zaman günlerce bitmedi. Bu fındıklıklarda biz insan aradık. Çünkü şöyle bir şey dolaşmıştı. İşçilerin bir kısmı fındıklıklara kaçtılar. Fındıklıklarda ailelerimiz canlarını aradılar. Günlerce de bilgilendirilmediler bununla ilgili. Niye biliyor musunuz? Çünkü işçi listesi yoktu. Sonradan bulundu. Bunu dava dosyasında devlet yetkililerinin sorduğu söylendi. Çünkü ne olduğu bilinmiyor bu fabrikada. Bu fabrika defalarca patladı. Herkes biliyor bunu. Hendek'te herhangi bir köye sorun, bunu söyleyecektir size. Geyve'den geldi bunlar. Geyve'deki patlamada biz yaralı aldık dayımı. Muhammed Seyfi Çanakçı'yı. Oradan kurtuldu. Oradan kurtuldu. Yaralılar oldu. 2 kişiyi kaybettik. Hesabını sordular mı? Burada 4 kere, 5 kere patladı burası. İtfaiyeyi sokmadılar çoğu patlamada buraya. Devletin itfaiyesi, belediyenin itfaiyesi buraya giremedi. Rapor tutmuşlar giremedik diye. Burası böyle bir yer, görün. Şimdi bize kapalı bu kapılar. Birilerine açıktı. İşçi listelerini dahi sonradan açıkladılar. Ölülerimizin isimlerini biz söyledik. Çalıştığı yerleri işçi arkadaşları söyledi. Biz ama bir umut, yetkililerden bunu bekledik. Yetkililerden duymayı bekledik biz bunu. Burası o kadar denetimsiz, o kadar kara düzen çalışmış ki ama çok kar elde etmiş. İşçileri burada kölece ölümüne çalıştırmışlar. Herkes de biliyormuş bir gün burası patlayacak, insanlar ölecek. Seçmişler. Şu kadar kişi ölmesin de daha azı ölsün diye seçmişler. İnsan canına acıdıkları için değil. Tutuklanmamak için, yargıya hesap vermemek için, adaletten kaçmak için bunu yapmışlar. Çünkü daha önce yapmışlar. Daha önce kaçmışlar. Adalet, kanunlar bunlara işlememiş. Şu an şaşırıyorlar. Bu dosyanın bizim günlerce 15 gün beklediğimiz dosyanın bir günde Bir yılda yalnızca 2 tutuklusu kaldı. Bu mudur hak? Bu mudur adalet? 2 tutuklusu var şu anda. Acılarını sayamıyoruz biz. 2 tutuklusu kaldı bu dosyanın. Verilsin bu hesap. Bu kanunlar zenginler yararına işlemesin. Biz halkız. Bize işlesin adalet. Biz yaratacağız adaleti. Bunu söylüyoruz. Biz yine bu kapılarda beklemeyeceğiz. Biz yine bu kapılarda parçalanmayacağız. Çocukları var, yaşayamadıkları hayalleri, umutları var. Kim verecek hesabını? Hala patron nasıl tutuklu olduğuna şaşırıyor. 2 tutuklu var yalnızca, 2 tutuklu var. Bu mudur? Bize diyorlar ki garibanın hakkı olmaz. Garibanın hukuku olmaz. Biziz garibanın hakkı hukuku. Biz kendimiz el ele tutuşup bu adaleti sağlayacağız. Bizim için görüyoruz nasıl mekanizmalar var, neler dönüyor. Biz sahip çıkacağız. Canlarımıza sahip çıkacağız. Evet, en çok da şunun için. Çocukları, kardeşleri, kuzenleri, sevdikleri iş cinayetlerine kurban gitmesin diye. Çünkü biz emeğimizle kazanıyoruz hayatı. Başka bir kazanç kapımız yok bizim. Biz emeğimizle kazanıyoruz. Emeğimizle kazanırken insan gibi yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Cenazelerimiz buralardan toplansın istemiyoruz. Emeğimizi kazanıp çoluk çocuk torun torba büyütmek istiyoruz. Bizim maksadımız, bizim muradımız budur. Bu hesabı soracağız. Bu işçilerin canları da kanları da yerde kalmayacak. Bunu bilsinler. Daha fazla işçi öldürmelerine de izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Bunun sözünü bir yıl sonra gene burada veriyoruz bu demir kapılar önünde. Bu adalete açılmayan, SGK'ya, denetime, yangına, itfaiyeye açılmayan kapılar önünde bir daha veriyoruz bunu. Biz halkız, bu hesabı kendimiz soracağız.
Seher Hocam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz hocam.
Evet, çokça dile getirildi ama bıkmadan, usanmadan bizler de dile getirmeye, bizler de bunun hesabını sormaya devam edeceğiz. Bir yıl önce bugün burada kar hırsı ile gözünü işçilere kapatan bir yönetim altında Sakarya Hendek'te Büyük Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda bir patlama meydana geldi. 7 işçi hayatını kaybetti. Onlarca işçi değişik derecelerde sakat kaldı, yaralandı. Sorumlular hakkında bir ceza davası yürüyor. Bu davayı duruşmalardan sonra detaylıca anlatıyoruz. Nasıl bir tiyatro oynandığını anlatıyoruz. Nasıl bir senaryo kurduklarını, nasıl bir senaryo çizdiklerini ve bu senaryoyu nihayetinde iki tutukluyla sürdürdüklerini anlatıyoruz. Buna karşı isyanımızı da büyütüyoruz ve anlatmaya, isyanımızı büyütmeye devam da edeceğiz.
Kendisini Türkiye'nin en büyük, en gelişmiş patlayıcı madde üretimi olarak, patlayıcı madde üretim tesisi olarak tarif eden bu iş yerinde işçilerin zorunlu güvenlik tedbirleri uygulanmadan üretim baskısı altında çalıştırıldılar bu işçiler. Patlama göz göre göre gelirken işverenin önlem almak yerine usulsüz üretim ve üretim baskısını artırmayı tercih ettiğini biliyoruz. İşçilerin bir süredir patlama riskine ilişkin endişelerini fabrika sahiplerine ve yöneticilere ilettiklerini, ancak buna rağmen önlem alınmadığını biliyoruz. Buna rağmen işçilerin ölüme terk edildiğini biliyoruz. Kar elde etme hırsıyla işçilerin hayatlarını hiçe saydıklarını biliyoruz. Biz tanıyoruz bu patronları. Biz tanıyoruz, biliyoruz bu sermayedarları. Ama biz işçilerin mücadelelerini de biliyoruz. Biz yaşam için hayatı ilmek ilmek ören bu işçilerin mücadelelerini de biliyoruz, tanıyoruz. İş yerinde mevzuata göre zorunlu olan denetimlere göstermelik yapıldığını da biliyoruz. Denetimlerin önceden işverene haber verildiğini, denetim yapılacak olan günlerde bazı bölümlerin kasıtlı olarak kapatıldığını da biliyoruz. Yasaya aykırı olarak ve tehlikeli şekilde depo olarak kullanılan derme çatma binaların olduğunu da biliyoruz. Kağıt üzerindeki denetimlerle usule uygun gösterilen fabrikanın içinde aslında mevzuata, insan haklarına aykırı, usulsüz ve hatta kaçak üretim yapıldığını da biliyoruz. Ve bütün bunlar bu patlamanın bir sebebidir. Yasaya uyulması ve gerekli önlemlerin alınması gerekirken bunları yapmayan, daha fazla kar hırsıyla hareket eden bu işverenlerden hesap sormaya devam edeceğiz. 3 Temmuz 2020 unutulmasın bugün, biz unutmayacağız. Unutmayacağız, hesabını soracağız. 3 Temmuz 2020. O günden bugüne bir yıldır patlamada hayatını kaybedenlerin aileleri ve hayatta kalan işçiler canlarının hesabını sormaya devam etti. Bugün burada bir senenin sonunda biz de bir kez daha hesap sormaya devam edeceğimizi yineliyoruz. Biz avukatlar olarak, biz işçiler olarak bunun peşini bırakmayacağız. Bu sorumlular yargılanana kadar tek bir işçi bile patlamada can güvenliği olmadan hayatını kaybetmeyeceği bir iş koşulu sağlanana kadar mücadeleyi bırakmayacağımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz.
İsim soyad neydi?
Jiletin bölümünde çalışmaktayım. Bahçıvan. 23.06.2018 tarihinde bahçıvan olarak işbaşı yaptım. Fakat hiçbir eğitim almadan beni jiletin bölümüne bir engelli arkadaşımız Aykut bu ifadeye de gelmedi. Şu an burada da yok. Engelli arkadaş Makinede çalışabilir mi? Sadece şunu söyleyeceğim. 2014 yılında pazar günü kaynakçı arkadaşımız burada nasıl ölmüştü? Bunu tüm Türkiye'ye sesleniyorum ve devletimize sesleniyorum. 2014 yılında pazar günü kaynakçı arkadaşımız burada nasıl ölmüştür? Pazar günü buradan bir sinek dahi girmez içeri. Bunu ya unutulan, üretimde unutulan baruta alev yalanı sıçrayıp burada patlama olmuştur. Ve bu olan şahısa, bu olan ölen arkadaşımıza 1,5 trilyon tazminat davası açılmıştır. Patlama çıkardı diye. Şimdi ben şunu diyeceğim. Bunlar, coşkunlar çok tehlikeli insan. Bakın kimse yok. Sadece ölenler var. Ayın 10'unda tazminatlarınızı vereceğiz diye söylediler. Niye bugün buraya gelmesinler? Bugün buraya gelip konuşmasınlar.
Hangi tarihte abi?
10'unda. Temmuz'un 10'unda.
Evet aynen, hiç kimse yok.
Bakın var mı?
Tamam tamam buradayız biz.
Ölenlerden başka kimse var mı? Burada yok.
Yok.
Bunlar tehlikeli insanlar.
Sağ ol abi. Muammer abi. Gel.
Ben devam edeceğim. Konuşmaya devam edeceğim.
Tamam. Tamam. Muammer abi.
Konuşmak isteyen konuşsun.
3 Temmuz 2020'de buradaki patlamada vefat eden 7 arkadaşımızdan biri olan Halis Yılmaz'ın babasıyım. Bu vesileyle bu 7 işçimize ve bir hafta sonra olan patlamada ölen 3 jandarma arkadaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Gönül isterdi ki buradaki basın, ulusal basın, bütün kanallar burada olsun. Artı fabrikada çalışan bütün işçiler ve Sakarya'daki tüm STK'lar burada olsun isterdi. Bu zamanda burada olmadılar. Bu saatten sonra da takoz olmasınlar. Başka bir şey istemiyoruz. İhsan istemiyoruz artık. Gölge etmesinler. Hiçbir şeye müdahil olmasınlar. Ben fazla uzatmayacağım. Bütün olayları belli. Ben dava dosyasına da birebir buradaki avukatım diyenlerden daha fazla hakimim. Daha fazla hakimim. Burası ilk ruhsat verildiği andan itibaren patlama anına kadar gelişen olaylar silsilesi, şirket yönetimi, ruhsat verenler, denetlemeye gelenler, Fabrika müdürleri, hani 30 yıllık kamyon şoföründen müdür, ilkokul mezunundan ilaç karışımı yapan şeyler. Artı emniyet. Bu işin emniyet ayağı da var. Bunların hepsinden şikayetçiyim. Ve bu bilinen, öngörülen 2004'te ruhsat veriliyor. Fabrikalara, depolara beton. Ya 2004'ten 2020'ye kadar senede bir kere denetlemeye gelsen o perde betonu görmez misin? Be mübarek görmez misin? Çay içmiş gitmiş, çay içmiş gitmiş. Yeşilyurt Jandarma Karakolu'ndan gelen askerlere mangal yapmış göndermiş. Daha söylenecek çok şey var. İspat edemiyorum. Söylenecek çok şey var. Sabotaj. Buraya sabotaj yapacak en son kişi PKK terör örgütü. Bundan sonrasını siz yorumunu yapın. En son kişi PKK terör örgütü. Buraya sabotaj yapacak. Bu benim fikrim. Bütün bu olayları birleştirdiğim zaman bu bilinçli, organize, öngörülmüş, ölecek hesabı yapılmış, devlet kurumlarının içindeki hepsini kastetmiyorum. Dürüstleri kastetmiyorum. Çürük elmalar, çürük elmalara dahil bilinçli, organize suç örgütü. Ben kast mas bilmiyorum. Kastır, şudur, bir bilinçli yapılmış artık bu. Öyle taksir maksir yok. Bugün bir kişi, iki, yarın iki kişi, 3 gün sonra 5 kişi. Benim bu canım bu bedenimde olduğu sürece, benim bu canım bu bedenimde olduğu sürece o yalancı şahitlerden de öbür dünyada da yakalarında ha en son canıma can, kanıma kan istiyorum. Can
Yer. Sözü bitti yer. Kardeşlerimizin kanları, etleri orada hala.
Ergun, mikrofonları bir tık aşağı düşürür müsün?
Parçası bulunmayan kardeşlerimiz hala buralarda. Herkes cebinin derdine düşmüş. Bugün biz burada işçiler tarafından yalnız bırakıldık. Ben bunu istemiyordum. Biz bu yola beraber girdik. Bu yolu sonuna kadar beraber götürmek istiyorum. Benim kardeşim için mahkemede ben patlayacağını söyledi kardeşim dediğimde Yaşar denilen şahıs kalktı bana cevaben tehlikeliydi madem çıksaydı dedi. Çalışmasaydı dedi. Benim kardeşim insanlarla alay etti cahil işçi diye. İnsanları mahkeme salonunda tehdit. 13 Eylül'de onların da çıkacağına inanıyorum. Onları da çıkartacaklar. Biz adalet istedik. Adalet istiyoruz. İşçiler, gariban işçiler, muhtaç işçiler, konuşamayan işçiler. Burada 7 tanesi can verdi, diğerleri hep sustu. Hepsinin etleri kanları yukarıda.
Hesabını soracağız.
Bunların hesabını kim verecek? Ve diyor ki ben 11 aydan beri mağdurum diyor.
Değil mi?
Şahıs 11 aydan beri mağdurum diyor. Biz ne yapalım? Biz buraya haplar içerek geldik. Bu manzarayı görmek şu an tüylerim diken diken. Ne diyelim? Canımız bizim yanıyor, onun canı yanmıyor. Allah'ım hem yüce adaletten bekliyoruz. Hak ettikleri cezaları almalarını ve Rabbimin adaleti de en kısa zamanda onlara tecelli etsin inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar ablası.
Arkadaşlar çok hızlıca şöyle yapalım. Konuşacak var mı? Şey. Tamam. Tamam. Şimdi bitirmeden. Burada durum...
Arkada ağlayan var.
Evet, evet. Ne diyeceğim bilemedim. Şöyle arkadaşlar. Burada olanları saymamız lazım. Sosyal Haklar Derneği, Çağdaş Hukukçular Derneği, Eğitim Sen Sakarya Şubesi, Sakarya Kent Çalışma Derneği, EMEP Sakarya İl Örgütü, Türkiye İşçi Partisi Sakarya İl Örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi Hendek İlçe Örgütü. Teşekkür ederiz.
Ses var hocam biraz.
Teşekkür ederiz.
Sağlık Emekçileri Sendikası.
Sağlık Emekçileri Sendikası. Kuşkusuz eksik saydığımız vardır. Teşekkür ederiz. Türkiye böyle devam etmeyecek. Türkiye işçinin canı hiçe sayılarak devam etmeyecek. Şimdi karanfil bırakalım, dua edelim. Pankartımız kalsın burada. Bırak bana, kapatmayalım.
Her yerde böyle değil mi?
Konuş abla, konuş.
Canı yani hiçe sayılmıyor mu?
Karanfili bırak. Onun için uğraşıyoruz abla.
Yani işçinin hiçbir sosyal Hakkı yok, hiçbir aktivitesi yok.
Hakkı yok.
Bir cimcik maaşla geçinmeye çalışıyorlar. Her şeye göz yumuyor. İşten çıkartılmayayım diye. Yani ondan sonra gelip işçi suçlu. Yani böyle bir adalet olur mu ya?
Tamam.
Size sadece birkaç cümle söyleyeceğim. Şu zamana kadar son yıllarda iş cinayetlerinden ölen kişilerin istatistikleriyle hakkında bir bilginiz var mı? Kayıtlara geçen, geçmeyen, isimlerini duyduğunuz, duymadığınız onlarca, yüzlerce kişi sırf kar hırsı yüzünden toprağın altında şu an. Hiçbiri hakkında hanginizin bilgisi var? Kaçını haber yaptınız veya kaçı kayıtlara geçti? Kaçı iş cinayeti olarak, kaçı iş şeyi olarak iş sağlığı güvenliği kayıtlarına kaçı geçti?
Hiçbiri. Geçeni geçmeyeni biliyoruz. Bu saatten sonra verilebilecek hiçbir ceza bizim içimizi soğutmayacak veya bizim kayıplarımızı bize geri getirmeyecek. Ama bundan sonra yarın bir gün sizler kendi aileleriniz için, kendi sevdikleriniz için adalet aramayın diye bugün bize ses olmak zorundasınız. Yarın bir gün pişkin patronlar karşınızda çalışmasaydı burada demesin diye, bu kadar pişkinlik yapmasın diye, ben mağdurum demesin diye, zorla mı çalıştırdık demesin diye, yaptığı ihmalleri, para hırsı yüzünden almadığı önlemleri sanki çok basit bir şekilde bu işin doğasında var demelerine, sizin yüzünüze bunları söylemesin diye bu mücadeleye katılmak zorundasınız. Siz kan kaybetmediniz, siz canınızı vermediniz diye görmezden gelemezsiniz. Çünkü bu dava sadece şu an bizim ailelerimizin davası değil. Geçmişte hayatını kaybeden, gelecekte yine kar hırsı yüzünden kaybedecek insanların hepsinin davası, hepsinin yükü bizim boynumuzda, sırtımızda şu an. Bugün ses çıkarmak zorundasınız. Yarın siz kendinize ses aramamak için. Bugün adalet arayışımıza destek olmak zorundasınız. Yarın adalet aramamak için. Bu kadar benim söyleyeceklerim.
Daha diyecek bir şey yok. Hadi yürüyelim aşağı. Hadi yürüyelim. Hadi.
Herkes senin kadar düşünüyor. Oh, yüksek yerlerde oturanlar, dertlerini doldurmak için uğraşanlar. Allah iyilik versin.
Oğlum sizi de mi baskı yaptılar? Sizi de mi korkuttular?
Efendim?